Sözü size bırakıyoruz.
Evet, son çektirdiğiniz fotoğraflarınızı da alıp e, eski nüfus cüzdanınızla birlikte mobil noktalara gittiğinizde nüfus, yeni nüfus cüzdanlarınıza, daha doğrusu kimliklerinize kavuşacaksınız. Ee, sayın seyirciler, bu arada partilerin seçim hazırlığında son durumu alacağız. AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı Mustafa Ataş, Ankara'da Samanyolu Haber ekibinden Sinan Girgin'in e, konuğu olacak. Hemen sözü Sinan Bey'e ve konuğuna bırakıyoruz.
Seçim için artık geri sayım başladı. Türkiye yarından sonra sandık başına gidiyor. Seçim koordinasyon merkezlerinde de hummalı bir çalışma var. Siyasi partilerin kalbi seçim koordinasyon merkezlerinde atıyor. Biz de şu anda AK Parti Genel Merkezi'ndeyiz. Seçim koordinasyon merkezindeyiz. Seçim hazırlıklarını değerlendireceğiz. Seçim koordinasyon merkezinin çalışmalarını değerlendireceğiz. Yanımızda AK Parti Seçim Koordinasyon Merkezi Başkanı, aynı zamanda İstanbul Milletvekili adayı Mustafa Ataş var. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Seçim koordinasyon merkezlerinde hummalı bir çalışma var. Yarından sonra artık karar anı, karar günü yarında, yarından sonra. Seçim hazırlıkları nasıl gidiyor? Buradaki çalışmalar nasıl gidiyor? Kısaca buradan başlayalım dilerseniz.
Valla seçim hazırlıkları sizin de biraz önce ifade ettiğiniz gibi tabii e, bugün ve yarın kalbimiz burada atmıyor. Bizim üç aydır <laughs> kalbimiz hep burada atıyor. E, son aşamaya gelindi. Bugün bildiğiniz gibi Sayın Başbakanımızın Anadolu <clears throat> çapında yaptığı mitingler bitiyor. Yarın nasip olursa İstanbul'da Tuzla, Maltepe ve Üsküdar ilçelerimizde yapılacak e, gezilerle nihayete ermiş olacak. Şu ana kadar biz burada hep e, il ve ilçe seçim koordinasyon merkezlerimizin, adaylarımızın çalışmalarını takip ediyorduk. Artık yarından itibaren de seçim sonuçlarıyla ilgili verileri burada takip etmeye başlayacağız. Bununla ilgili bu hafta içerisinde bir iki defa test yapıp sonuçların teşkilatlarımızdan buraya akışıyla ilgili bir prova yaptık. Aynı anda bin dokuz yüz tane bilgisayardan sonuç girildi Anadolu'nun bütün illerinden, ilçelerinden. Ve onların testini yaparak seçim gününe hazırlığımızı yaptık. Burada sizin de gördüğünüz gibi on tane personel çalışıyor. Bu arkadaşlarımız seçim akşamı sandıklar açıldıktan sonra bütün ilçelerimizden alınan seçim sonuçlarını bilgisayara girecekler ve buraya sonuçlar toplanmış olacak. Biz de buradan takip edeceğiz.
Evet. İl, il, ilçe, ilçe.
Aynı zamanda tabii bu seçimde ilk defa biliyorsunuz iki bin on yılında yapılan yasal düzenlemeyle, seçim kanunlarında yapılan düzenlemeyle Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim sonuçları da siyasi partilerin genel merkezlerine verme durumu var. Dolayısıyla biz burada hem Yüksek Seçim Kurulu'nun bize aktaracağı sonuçları takip edebileceğiz, hem de bizim teşkilatlarımızdan gelen seçim sonuçlarını takip edeceğiz. Eğer ikisinde bir e, uyarsızlık varsa bunu da sistemde göre, görebileceğiz. Böyle bir sistemimiz var.
Evet sayın seyirciler, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Saat başında sıcak gündemle, gündemle Samanyolu Haber devam edecek.
on iki Haziran'da tahminler susacak, sonuçlar konuşacak. Kritik noktalar.